Sen de sabahları kalktığında sanki hiç dinlenmemiş gibi hissediyor musun? En ufak bir aktivitede dahi çok çabuk bir şekilde enerjin tükeniyor mu? Kendini sürekli bitkin ve yorgun hissediyorsan bence bu videoyu izlemelisin. Yorgunluğun sebebi çoğunlukla vitamin ya da mineral eksiklikleri, uyku bozuklukları, bazı hormonal dengesizlikler, hareketsizlik, yeme içme alışkanlıkları gibi fizyolojik sebeplere bağlansa da bazen de psikolojik olabilir. İşte bu videoda kendini sürekli yorgun hissetmenin 7 olası nedeni ve bunların çözüm yolları hakkında konuşacağız. Sürekli yorgun hissetmenin birinci psikolojik nedeni anda kalamamak, sürekli geçmişte ya da gelecekte olmak. Aşırı düşünmekten memuz Zihnin sürekli geçmişin pişmanlıkları, özlemleri, üzüntüleriyle ya da geleceğin kaygıları ve planlarıyla mı meşgul? Eğer zihnin sürekli bu düşüncelerle meşgulse beynin bir süre sonra stresle ilgili kısmı aktive olur ve alarm modunda çalışmaya başlar. Alarm modunda çalıştığında bu sürekli yüksek devirde çalışan bir araba gibidir ve oldukça yıpratıcıdır. Dolayısıyla eğer anda kalamıyorsan, zihnin sürekli geçmişte ya da gelecekte ise aşırı düşünmekten muzdaripsen sürekli kendini yorgun ya da bitkin hissetmenin psikolojik sebeplerinden bir tanesi bu olabilir. Peki ama bununla nasıl başa çıkabilirim? Nasıl anda kalma becerilerimi güçlendirebilirim diyorsan elbette ki bununla ilgili bir çözüm önerimiz var. Aşırı düşünmekten nasıl kurtulurum? Mindfulness tekniği ile stresi yen isimli iki adet videomu açıklama kısmında ve şurada sizinle paylaşıyorum. İkinci sebebimiz sorumlulukların fazlalığı. Bazen yaşamla ilgili sorumlulukların taşıyabileceğinden daha fazla olduğunu hissediyor musun? Herkes her şeyi senden mi bekliyor? Kendini sorumlu hissettiğin insan sayısı kaç? Bensiz yapamazlar gibi bir kalıbı çok sık kullanıyor musun? Bu soruların cevabını bir düşün bence. Çünkü bazen hissettiğimiz sorumluluk duygusu da omuzlarımızda çok ciddi bir yük oluşturur ve kendimizi sürekli yorgun hissetmemize sebebiyet verir. Peki bununla ilgili ne yapabiliriz? Bununla ilgili olarak bu sorumlulukların devredebileceğimiz bazılarını devretmek, bazı şeylere de hayır diyebilmeyi öğrenmek gerekiyor. Hayır demeyi öğrenmek ve bazen bencil olmak kendine aşırı yüklenmeni, dolayısıyla tükenmeni engelleyecektir. Kaygı bozukluğu, panik atak ya da depresyon. Bu üç tanıdan herhangi birine sahipseniz, üçünde de kendini sürekli yorgun hissetme belirtisi vardır. Panik atakta ya da kaygı bozukluğunda birinci maddede de belirttiğimiz gibi beynin alarm modunda çalışması, dolayısıyla kasları gelmesi ve sürekli yüksek devirde vücudu çalıştırması sonucunda kişi kendini yorgun hisseder. Ancak depresyonda durum biraz daha farklıdır. Depresyondaki yorgunluk dinlenmekle geçmez. Aynı zamanda yorgunluğun yanı sıra yataktan çıkmayı istememe, anlamsızlık, boşluk, kayıtsızlık, ilgisizlik gibi bir takım belirtiler de yorgunluğa eşlik eder. Depresyon ciddi bir durumdur ve mutlaka bir uzmanla çalışılması gerekir. Ancak bir uzmanla çalışsanız dahi hem depresyonda hem panik atakta ya da kaygı bozukluğunda gevşeme tekniklerini öğrenmek oldukça işinize yarayacaktır. Gevşeme teknikleriyle ilgili olarak stresten kurtulma yolları oynatma listemdeki videoları izlemenizi ve o videolarda bahsedilen zihinsel ve bedensel teknikleri uygulamanızı öneririm. Sürekli yorgun ve bitkin hissetmenin bir nedeni de mutsuzluk ve öfke duygusunu çok yoğun ve kronik bir şekilde yaşıyor olman olabilir. Sürekli kendini mutsuz ya da öfkeli mi hissediyorsun? Kendini engellenmiş hissettiğin oluyor mu ve ne sıklıkla oluyor? Seni mutsuz eden ya da öfkelendiren şeyler geçici şeyler mi yoksa daha uzun vadeli, daha kalıcı unsurlar mı? Hepimiz kendimizi zaman zaman mutsuz ya da öfkeli hissedebiliriz. Bu çok normal bir şey ve insan olmanın bir gereği. Ancak eğer hissettiğim bu mutsuzluk duygusu ya da öfke duygusu geçmiyorsa, sürekli ise, yoğun bir biçimde devam ediyorsa o zaman belki de şöyle bir durmalı ve kendi hayatına bakıp öfkelenmenin olası nedenleri ya da kendini kötü hissetmenin olası nedenleri ve çözüm yolları üzerine düşünmelisin. Çünkü aslında duygularımız örneğin mutsuzluk ya da öfke bize hayatımızda yolunda gitmeyen bazı şeylerle ilgili alarmlar veren rehberlerimizdir. Bu gibi durumlarla ilgili olarak kendi kendine koçluk yapmak size yardımcı olabilir. Kendi kendinize soracağınız bazı sorular ve bu sorulara vereceğiniz cevaplar hayatınızla ilgili çeşitli farkındalıklar yaşamanıza ve memnun olmadığınız unsurlarla ilgili değişiklik yapmak için adım atmanıza sebebiyet verebilir. Eğer hayatınızın genel bir değerlendirmesini yapmak istiyorsanız, hayatından memnun musun başlıklı videomu izlemenizi öneririm. Aynı zamanda kendini geliştirme dersleri başlıklı oynatma listemde de kendi hayatınızı değerlendirmenizi sağlayacak çok sayıda araç bulacaksınız. Bazı insanların kendilerini yorgun hissetmelerinin sebebi de aşırı empati kurmaları olabilir. Empati yorgunluğu da deniyor buna. Bazı insanlar diğerlerine oranla empati konusunda biraz daha fazla yeteneklilerdir. Bu insanlara empat ya da aşırı hassas insanlar dendiğini belki duymuşsunuzdur. Bu insanlar diğer insanların hatta diğer canlıların yaşadıkları acıları, sorunları, duyguları çok daha fazla içselleştirirler ve bu onları yıpratır. Eğer siz de bir empatsınız ya da aşırı hassas bir insansanız o zaman belki de sizi yıpratan, enerji seviyenizi aşağılara doğru çeken ortamlardan biraz uzak durmaya çalışmak bu gibi durumlarda izlediğiniz, dinlediğiniz şeyler konusunda biraz daha seçici davranmak ve tekrar şarj olabilmek için kendinize vakit ayırmak etkili olabilir. Geçmişte yaşadığınız ve sizi oldukça derinden etkileyen duygusal olayların yükü de kendinizi yorgun hissetmenize sebebiyet veriyor olabilir. Bakın enteresandır özellikle geçmişin yükünü hala sırtında hisseden insanlarda yoğun bir şekilde sebepsiz sırt ağrısı ya da kamburluk durumunu görebiliyoruz. Yani beden ve zihin bir bütün ve birinde olan diğerini de etkiliyor. Çoğu zaman hissettiğimiz ağrıların yaşadığımız fizyolojik problemlerin altında psikolojik bir takım problemler olabiliyor. Peki geçmişten gelen yüklerden nasıl kurtulalım? Bu sorunun cevabı oldukça detaylı ve uzun. Ancak en azından işe affetmek ama nasıl videomla belki başlayabilirsiniz. Bu videonun linki burada ve açıklama kısmında. Kendimizi sürekli yorgun ve bitkin hissetmemizin bir nedeni de belki de zihnimize her gün yeterli vakit ayırmamaktır. Aslında çoğu zaman kendimizi vücudumuzu dirençli tutabilmek adına fiziksel olarak dinleniriz ve hatta bazı takviyeler alırız ama aynı şeyi nedense zihnimize yapmayız. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında zihnimizin bedenimiz üzerinde ve hayatımız üzerinde ne kadar etkili olduğunun farkında olmamamızdır. Bunun için size çözüm önerim her gün kendinize en az 10 dakika ayırmanız. Bakın sadece 10 dakika bile işe yarayacak. Sizce buna değmez misiniz? Yani sadece 10 dakika zihinsel arındırma için Vakit ayırmayı hak etmiyor musunuz? Peki ama bu 10 dakikada ne yapacaksınız? Efendim bu 10 dakikada ister nefes egzersizi yapın ki nasıl yapacağınızı ilgili videolarımda paylaşıyorum. Özellikle Sufi nefes egzersizi ile ilgili videomu izlemenizi öneririm. Her gün sadece 10 dakika tüm hayatınızı değiştirecek gelişmelere yol açacak nefes egzersizi yapabilirsiniz. Meditasyon yapabilirsiniz, sadece 10 dakika. Mindfulness egzersizi yapabilirsiniz. Ya da belki sadece hayal kurabilir ya da herhangi bir hobinizle ilgilenebilirsiniz. Yeter ki zihninizi arındırmak için her gün en az 10 dakika kendinize vakit ayırın. Efendim, kanalımızın gelişmesi, daha fazla sayıda insanın bu bilgilere ulaşmasını istiyorsanız Lütfen kanalımıza abone olarak, aşağıya yorum yazarak, beğeni atarak ve videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bize destek olun. Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kendinize bol bol vakit ayırabileceğiniz, yorgun, bitkin değil, enerjik ve mutlu hissedeceğiniz güzel günler geçirmeniz dileğiyle.